Merhaba arkadaşlar. Bugün iki günlük çalışmamı göstereceğim size. otuz ikili problemler, bilgi sarmalı. yirmi sekizinci deneme, yirmi dokuzuncu ve otuzuncu denemeleri bitirdim. Şöyle göstereyim. otuz birinci denemeden artık devam edeceğiz bir sonrakine. Deneme deposu dil bilgisi denemelerinin artık karışık genel denemelerine başladık. Buradan başladık. Birinci deneme, ikinci, üçüncü, dördüncü denemeleri çözdük. Buradan da artık deneme kırktan devam edeceğiz. T Y T geometri çalışmalarına başladı. İlk kez yani çalışmaya başladım. Önceki videoda size üçgende açı kenar bağıntılarını göstermiştim. Konuyu öğrenememiştim. Yanlışlarım ve boşlarım vardı. Onları hallettim. Bir son sayfada üç tane boşum var. Onlara daha bakmadım. üç soru da böyle. Yapılır zaten, sıkıntı yok o konuda. İkizkenar üçgeninde şöyle ilk sayfasını yapayım dedim. Buradan da bıraktık. Konu çalışması yapıyoruz. Not alıyorum. Eyüp Bey'in kırk bir videoluk üçgenler oynatma listesini buldum. Oradan öğreniyoruz. Notlarımı da göstereyim size. Üçgende açı kenar bağıntılarından başladım notlarım için. Şöyle. Burada dik üçgene başladık. Öklit var mesela. Burada özel üçgenler. İkizkenar ve eşkenar üçgen. Burada da eşkenar üçgenin özellikleri. Burada da üçgende alana başladık. Şu şekilde notlarımı tuttum. Üçgende alanın ikinci ve konu anlatım videosu ve soru çözüm videosu kaldı. Onları da halledeceğim. Daha açı kenar ortay, açı ortay falan onlar duruyor. Onları halletmem gerekiyor. Yani T Y T matematiği güçlendirmeye, temelimizi sağlamlaştırmaya başladık. İnşallah şöyle otuz otuz beş netleri görürüz. Üstüne de çıkarız. Sıkıntı yok bu konuda. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.